Muazzezciğim geç şöyle. Ne var orada?
Ay bütün kostümlerim bu dolaba mı sığıyor Emoş?
Ay şaşırdım hayatım yani bütün benim sahne kostümlerimi alırım o bir elbiselik dolap. Şimdilik idare ediyorum. Yani Brezilya'daki şeyleri kölelere sipariş verdim. Brezilya'daki kahve ağaçlarından bana özel gardırop yapıyorlar. O zamana kadar bununla idare edeceğim ben. Orası ofisim, giyim ofisim. Ay Muazzez, şu benim kölenin yaptığını görüyor musun? Yani bunun yaptığını bana Kunta Kinte ailesi yapmadı. Şuraya bak, bütün sahne giysilerimi ayol dert edip fırlatıp atmış. Ben şunları toparlayıvereyim Muazzez.
Aa, ay hangisiydi acaba?
Aşk olsun Ferhunde yani. Kızın penceresinin hangisi olduğunu bilmiyorsun, hem de bizi toplayıp getiriyorsun.
Canım bilmesine biliyorum da pencereler birbirine benziyor.
Ay yani ben de ablamı Ben de Nevzat, biz böyle pencerelere bakarak biraz zor buluruz Nermin abla.
Karıştırdım. Şu muydu şu? 4. Ay. Müjgan dur, ablam bir pencerenin önüne gelsin şıp diye buluruz.
Ya gelip yatarsa gidip?
Buluruz.
O zaman asla bulamayız tabii.
Şşt, bana bak çocuklar. O ne zürafa gibi başınızı yükseltmişsiniz. Göksel Bey bizi görecek canım. Yavaş konuşun yavaş.
Asıl sen yavaş konuş. Vallahi Göksel Bey duyacak.
Ay Muazzezciğim, yani şu camın kirine pisine bakar mısın? Yani güya yeri silindi bu camlar, şuraya bak. Yani kızı çağırsam da kızım evladım şu camın pisliği kirli nedir desen. Abla yağmur yağdı da öyle oldu diyecek ama yalan.
Aa, işte şuradaki Nermin abla değil mi?
Nerede hani?
İşte şuradaki baksana.
Ay hangisi? Nerede?
Ay vallahi ablamı. Anne ablamı bulduk, bak bak.
Aa!
Nermin ablaya bak.
Şşt, şşt, Nermin abla. Ay Nermin'imi gördüm.
Abla.
Allah'ıma şükür olsun. Tanıdım kızımı, gördün mü Behzat evladım? Hissetmiş de cama çıkmış bak canım.
Nermin!
Gördün mü?
Nermin!
Şşt, yavaş canım, bağırma bağırma Susi. Sonra Göksel Bey duyar bizi, bağırma. Yavaş.
Ayol deli.
Abla.
Yahu baksanıza orada biriyle konuşuyor ama dönüp aşağıya bakmıyor.
Ay yok, duymuyor vallahi duymuyor.
Cama taş atalım. Ay olur mu Müjgan, taş atılır mı, cam kırılırsa?
Yahu tabii Nermin diye bağırdığımız için anlamıyor. Emel Hanım diyelim, o zaman bakar.
Bak bu doğru.
Emel Hanım.
Emel Sayın Hanım.
Emel Sayın.
Emel Sayın Hanım.
Emel Sayın tabii, Emel
Sayın
Emel
Sayın.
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 Emel Sayın Hanım. Emel Sayın.
Ay duyuyorum. Ay vallahi duyuyorum. Hayranlarım ayol. Gelmişler de bak görüyor musun? Açık hava stadyumunu doldurmuşlar. Ay vallahi duyuyorum, beni çağırıyorlar.
Emel Sayın Hanım. Emel Sayın Hanım.
Ay bu sesler vallahi çok yakından geliyor Muazzez. Aa bak bunlar, ay bak canım bak bunlar benim birinci dereceden hayranlarım olurlar. Ay bak görüyor musun ne vefa, otelin bahçesine kadar gelmişler de beni selamlarlar.
Emel Hanım.
Gördüm vallahi.
Gördüm.
Gördüm vallahi. Canım, canım.
Ay canım.
Ay, sallıyorum, iki elimi sallayamıyorum.
Canım.
Ay şuradan çekil de ben şu camı açıp da doya doya halkımı selamlayayım bari hayatım. Bak buralardan nerelerden gelmişler.
Açıyor, açıyor, pencereyi açıyor, pencereyi açıyor.
Ah canım evladım. Ay çocuklar biraz zayıflamış abla.
Yok canım, iyi gözüküyor.
Yok. Ah sevgili halkım benim. Canlarım. Selam size ey dostlar. Ben gideyim de bir de balkondan selamlayayım halkımı. Ay sen ne yapıyorsun ayol? Aa.